Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Almanya'dan gelen abur cuburlarımızı deniyoruz. İlk önce bundan başlıyorum. Bu burada da satılıyor galiba. Ben tam bilmiyorum. Açalım. Fındıklıymış. Çikolata.
Evet.
Milla'nın çıkar, Milla'nın çikolatasıymış. Burada. Burada açalım hemen. Hemen deneyelim. Buradan.
Hı hı.
Böyle. on üzerinden dokuz buçuk veriyorum.
Aa, iyi yani. Ben de bakayım. Hmm, güzelmiş.
Kenara alalım bunu. Oreo'lu çikolataymış bu. Şimdi bunu deniyoruz. Küçük Oreo galiba. Arkadaşlar açtık Oreo'muz. Küçük Oreo, minnacık Oreo'ymuş bu da. Deniyoruz. on üzerinden on.
Oo, o kadar beğendin yani. Ben de bakayım, merak ettim ya. Oraya yerinden ver ya. Evet şimdi.
Şimdi bunu kenara alalım. Aa, bundan iki tane varmış.
Ha, öbürünü açmaya gerek yok o zaman.
Evet. Çünkü denedik.
Evet. Oo.
Sırada çilekli varmış. Çilekli çikolata açalım.
Alara çilekli olan her şeyi zaten çok seviyor değil mi?
Çok seviyorum. Burada da çilekli lollipop mu ne? Marshmallow galiba. Marshmallow lollipop. Marshmallow'lu lollipop'a benziyor. Kocaman. Bunu da açalım. Burada en acı takisimiz var. Çok acı galiba. Ben ilk önce bunu deneyeceğim. Aa, kardeşim geldi. Misafir.
Hani bakayım oğlum, göster babaya. Ne o?
Pu.
Ne bu?
Pu. Pu. Hemen kopartalım. Aa, kocaman parça çıktı içinden. Hemen bunu bölelim. Hmm, güzel.
<laughs> O da istiyor bak.
<laughs> Ah.
Kardeşine de ver.
Benimkini gösteriyor. Babacığım sen de dene. Bak. <laughs> Dokuz.
dokuz. Tamam. Şimdi sıra neydi?
Bunu da kenara alalım. İşte.
Videoya giren biri var burada söyle.
<laughs> Noel Baba'yı açalım. Arkadaşlar bu gelirken biraz ezilmiş, erimiş. Bu da biraz, evet, Noel Baba.
Evet, valizde erimiş değil mi?
Koyalım. Değişik kokuyor. Naneli gibi bir şey kokuyor arkadaşlar. Aa, ezilmiş. Hemen şuradan parçasını alalım. Ezildiği için böyle. Naneli.
Naneli mi?
Baba sen de dene.
Hakikaten naneli çikolata. <laughs>
Ben nane sevmiyorum.
Buna puanımız kaç?
Hmm. Üç.
üç bile çok buna ya. <laughs> Buna bir verelim.
İki, iki. Bir, bir.
Evet.
Şimdi bunu deneyelim.
Oo.
Cipsimiz. Acılı. Nasıl deneyelim?
İlk ben tadayım bunları. Belki çok fazla acıdır.
Evet. Buna on üzerinden ben, ben tam yiyemedim. on üzerinden sekiz. Acı geldi bana. Şimdi marshmallowlu lollipop.
Marshmallow lollipop gibi sarmışlar değil mi?
Evet. Şöyle kurdelesi. Bunu da kenara alalım.
Ondan alalım.
Yer kaplamasın.
Evet.
Şimdi bunu açalım. Bak, makas alabilir miyiz? Misafir geldi buraya. Misafir, misafir. Ay. Bak. Makas, makas geldi, yardım makası. Dikkatli olun makasla, makasla bir şey açacaksınız.
B.
Ya da anne babanız da açsın makasla.
Bak.
Buradan.
Bak, bu da bir şey gösteriyor. Neymiş oğlum o? Saçını bir düzle bakayım. Aferin.
Açtık şöyle. Marshmallow. Ay, çok güzel kokuyor tadı. Tadı diyorum ya, kokusu.
Bak.
Böyle arkasına yapmışlar. Açtık. Çöpümüzü kenara koyuyoruz. Böyle. Çıkartalım içinden bunu. Arkadaşlar biraz çok yapışmış. Onun için yardım aldım. Deniyoruz. on üzerinden on. Mükemmel.
Beğendin yani. <laughs>
Şimdi takislerimize geçiyoruz. Acılı olanı en son denemek istiyorum.
Bence ikisi de acılı.
Evet. Çünkü burada biber var. Çok heyecanlıyım. Açıyoruz. Garip kokuyor arkadaşlar içine. Çok garip.
Bakalım içine.
Böyle.
İlk önce ben tadayım o zaman.
Evet. Koklayayım. Değişik kokuyor. Acı mı?
Düşündüğümüz kadar acı değil.
Hı, bu acı.
Ama bir, bir biber tadı var yani. Evet. Yedikçe acıymış ama ha. <laughs> Hemen öbürüne geçelim. Nasıl? Bu? Anlat bakayım bunu.
Acı. Bir su istiyorum. Misafir yine gelip gelip duruyor. Arkadaşlar çok yanıyor ağzım.
Ama acısı yedikten sonra geliyor değil mi? İlk ısırdığında gelmiyor.
Orta acı, çok acı değil. Çocuklar biraz çok acı gelebilir. Hemen geri veriyor suyu, içtik.
Evet.
Şimdi
Puanın kaç buna bu arada?
dokuz. dokuz çünkü acı. Şimdi buna geldik.
Işığa bakmasın.
En acı cipsimiz.
Göster bakayım o zaman. Ney bu?
Takis en acılısı.
Takis ben biliyor musun? İlk defa duydum ya.
Ben biliyorum. O kadar mı acısı? Alevler var.
Bak. <laughs> At yazıyordu. Hadi deneyelim bakalım.
Ben denemeyeceğim. Babam deneyecek. Eğer çok acı değilse ben biraz deneyebilirim. Bak. Aynı şekilde. Bakın yine içine. Aynı.
Ha, şekli aynı. Tadı nasıl bakalım bakalım.
Kokusu da aynı.
Kokusu da mı aynı?
<laughs> Şimdi ben elimi sürmek istemiyorum. Çok acı olabilir. Babam elimdeki toz geliyor ya, onu deniyor.
Oo, yeme şunu.
Gökhan Gökhan yeme.
Isır ısır, korkma.
İlk önce ucundan ısırdım. Tatlı. Dilim az, azıcık yanmaya başladı. İyi. Dilim yanıyor şu an. Güzel arkadaşlar, deneyebilirsiniz. on üzerinden on.
Hangi takis daha güzel?
İkisi de güzel.
Birinden birini seçmek zorunda kalsam?
Bu.
Evet, ben de onu beğendim.
Boğazım yanıyor şu an. Biz tek iki tane takis denedik. Bir tane acılı cips denedik. Üç tane de bu çikolatadan denedik.
Evet.
Bir de marshmallow denedik. Noel Baba çikolatası denedik. Arkadaşlar şimdi kapatıyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Kayıt tuşuna basmamışım.
Anne. Anne. Sabahtan beri mi?
Evet. Kayıt tuşuna basmamışım, unutmuşum. Baştan çeksek olur mu?
Ama hepsi açık.
Şaka yaptım.
Ya.
<laughs>
Ya. Anne. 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 Anne.
Öpücük ver bir tane babaya. Oh. Nasıl hissettin? He? Nasıl hissettin? <laughs> Bir kötü oldum. Bu biraz aceleye geldi. Bu arkadaşını falan ayarlayamadık bu çekimde, değil mi?
Evet.
Tamam, hadi bakayım bak bir şeyler de kapatalım.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.